Sesi kapatmışım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery değil, Nikilis'in yaptığı Testing Server Öldüm adlı oyunu oynuyoruz. Şimdi evet. Bende sihir var falan, böyle envanterimi göstereyim. Böyle 10 tane key var falan. Sihiri zor aldım bu arada. Şeyini falan çıkarttım. Predator. Holiday'da bir şey yok. Yani. Bugün bir key falan dileneceğim herhalde. Bir dakika. Şunun profile bakayım. Bunda key var mı? Case'lerim. Yok. Bunda var mı? 80 tane key var. Ne ara biriktirdin? Bir dakika isteyeceğim. Bana anahtar verir misin dedim. İnşallah verecek. Hadi lütfen. Ama AFK galiba. Evet, yine her zamanki gibi Luno. Aa, Türk var lan. Evet. Lan ne zıplıyorsun? Murder değilim. Oğlum bundan bir şüphe duyuyorum ama. Aslında murder olsa zaten direkt ben öldürmüştü. Kimse yokmuş lan burada. Kesinlikle orada. Aa, bu murder. Abi yukarıya çıkamıyorum. Delireceğim. <gasps> Ne yapıyorsun be abla? Oğlum aşağı inme. Hah, sonunda be. Bir dakika, bundan isteyeceğim şimdi.
Evet. AFK değil şimdi. İstedim bakalım. Verecek mi? Merak ediyorum. Cevap vereceğim mi artık? <sighs> Şerefsiz. <laughs> Hayır noob dedi. Biriktiriyor galiba. Tam namussuz ya. Tamam, ben de 10 tane şey vardı, anahtar vardı, ben de açayım. Kıskan. Knife box. Açtım bundan bir tane. Hadi güzel bir şey gelsin. Blue Steel geldi. Şimdi bunu açtım. Bir tane de bundan açayım. Hadi. Star Innes diye bir bıçak geldi. Lan. Bir dakika. Bundan açtım bir tane. Hadi güzel bir şey gelsin artık. Aa, kamo geldi. Şimdi 7 tane keyim var daha. Güzel. İyi biriktirdim bu arada. Bundan da açtım bir tane. Bakayım ne gelecek. Ya bu ne ya? Ama sevmiyorum ama. Şunu açayım. Ha dur. Bunu açtık az önce. Bunu görmedim. Bu bıçak kasasını açalım. Aa, öldüm yine. Tamam, boş verin onu. Hadi log geldi ya. Hiç sevmiyorum ben bunları. Mystery box. Ulan var, rune gelse çıldırırım da açmak istemiyorum. Bunu açayım tekrar. Düzgün bir şey gel. Şom ağzımdan gelmiyor. Bunu açalım. Bunu bir kere açmışım bu arada. Ya Overseer gelseydi. Tamam lan, bundan açıyorum Overseer gelene kadar. İki tane key kaldı aslında, gelmez de. Açayım ben yine de. Bu arada Spectrum da güzelmiş ha. Ama gelmesi imkansız herhalde. Ulan diyormuşum bir de Overseer geliyormuş. Lan çok az kalmıştı orada, bir tane key'im kaldı, onu da açtım.
Ya Borders geldi ya. Tüh. Şimdi inventörüme bakayım. Klasiklerden çok var. Alperen Bendi ne yapıyorsun? Bir dakika lan, buna kaç tane key var? Oha, 20 tane. Güzel biriktirmişsin. Bir dakika. Evet, oyunu yüklenmeyince bazen öyle oluyor. Dokununca düşüyor yazdım. Bende de her zaman öyle oluyor. Lan? <laughs> Ne diyorsunuz lan? Bu nasıl bir muhabbet ya? Kolunun üstüne oturmak istiyorum şu anda. Canım istemiyor. Oynamak isterseniz açıklamaya linkini koyarım. Ya bunu bir gelse. Bobuksuzlar dans ediyor. Namussuzlar. Bobuksum yok. Benimle dalga geçiyorsunuz. Alacağım ama inşallah yakında. Ulan var ya, şu tam 7 dakikada bir murderer gelseydi diyecektim de. Bazen her zaman şerif geliyor. Bir dakika. Alperen'de kaç tane key kalmış? Key versene dedim. İnşallah evet der ya. <laughs> Oğlum murder'mış ya. İlk lobiye gelen ben oldum. Ve kılıcı oturmacı. Ay, bıçağı oturmacı. Bak buna dokunsam bu düşecek değil mi? Yok. Düşmedi. Spectate Alperen ben değil.
<laughs> Kandıramadı. Ama görünmez oldu. Hadi lan. Aga be. <gasps> Aa, silah bunda gözükmüyor. Ha. Bir dakika, vereceğim yazayım. Vereceğim yaz, kurban olayım. Hadi. Of, bir şey demeyeceğim artık. Bak hadi, uzun video uzun sürüyor. Bir dakika. Shop, benim kaç tane altınım var? 753 altınım var. Ne alabiliyorum? Bir şey alamıyorum. <laughs> Aga be. Ulan var ya, bir murderer gelseydi direkt şunun üstüne oturdum da. Hem key verme hem beni öldürüyor. Lan yeter da ne çıkarttım be. Yeter da yeter lan, yeter lan yeter. Hala 20 key var. Bir kere öldürmeyin lan. Oğlum bir dakika. Şuradan weapons klasik. Oha, 8 tane sir var. Ya abi, overseer çok istiyorum. Alamıyorum ki. Şimdi trade dedim. Hadi bakalım. Kim trade atacak? Atacaksınız mı?
Kimse istemiyor. Çünkü herkese var. <laughs> Arkadaşlar, video birazcık saçma oldu ama yine de like atıp abone olmayı unutmayın. Azıcık bir 17 aboneye düşmüşüz. Abone olun lütfen de bir 20 abone olalım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.